Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar. <laughs> Gülçin, ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Waffle.
Waffle. Burada da bir waffle var.
Evde waffle.
Waffle.
Bir yumurta.
Bir yumurta.
Cafer diyorum ki Allah göz kararı yapıyorum.
Tamam yap.
Yeter 2 yemek kaşığı toz şeker. Hadi 3 yapayım ben onu. 2,5. Peki bu sefer nasıl waffle yapıyoruz?
Nasıl waffle yapıyoruz? Dur.
Sütlü değil.
Seni çekmem lazım.
Neli yapıyoruz?
Neyle?
Yoğurtlu.
Niye? Süt mü yok?
Süt ya. Emre süt getir süt. Köye de mi kar yağdı? Yollar mı kapandı?
Ne kadar yoğurt atıyoruz?
Allah daha demin herhalde 2 yemek kaşığı attım. Kamerada gösteriyorlar işte. <laughs> Kameradan baksınlar. Unuttum şu an. Valla 3 kaşık <laughs>
Şu an yoğurt atmıyorsun. Sen su atıyorsun yoğurt.
sulu kısmından atıyorum. Çünkü biraz hani un da katacağım ya. Kıvamını ona göre alsın diye. Hatta şey de yapmayı düşünüyorum ya. Siyah unu var diye onu mu kullansak?
Bilmiyorum.
Neyse onunla mücver yaparız ya. Kötü çıkıyor ya.
Niye kötü çıksın ya?
Beğenmedim o duruşu.
Ya uf. Ne olursun yapar mısın şunu? Allah rızası için. Onu süzüyoruz.
Unu ne yapıyor?
Süzüyoruz.
Süzmüyorsun, eliyorsun abi.
Elekte un mu olur? El kızı. Neydi lan o?
Aşkım sen video çek, sen konuşma sen. Gökbenat'a konuşsun. Bak o da bana onay veriyor.
3 yemek kaşığı un eliyoruz. O ne?
Şekerli vanilya. Vanilya, şekerli vanilya.
Vanilin.
Sanki tuzlu vanilin var.
Bir paket vanilin.
Bir paket değil de yarım paket şekerli vanilya attım. Yarım pakette kabartma tozu atacağım. Göz kararı işte yani. Siz daha iyi bilirsiniz sayın seyirciler.
Evet arkadaşlar, kivi artık pakette satılıyormuş.
<laughs> Allah Allah.
Kivi nasıl olur aşkım, şöyle mi?
Kivi bak ben buraya soyacak koydum.
Ha.
Daha kolay soyman için.
Çok temiz çalışırım.
Tabii. Hani nerede poşetin? Çöp poşetin.
Bizi çekelim aşkım.
Bizi çekemeyenler anten taksın. <laughs>
Ne alaka şimdi ya? Öf.
Duvarda.
Arkadaş espri yapmaya çalışıyor. Hı.
Aslında arabanın üstünün karnını bir çekmek lazım da. Aslında.
Adam ne düşünüyor ya? Adam...
Abi ne düşüneyim sonuçta malcanın yongası ya. Kivi keserken senin de ağzın sulanıyor mu?
Hayır.
Ben niye sulanıyor?
<laughs> Allah Allah. Elek mi olur? El kızı melek mi olur? Sen zaten bunu mu söylüyordun?
He.
Ağzıma takıldı hemen. Yağımızı döktük. Kızıyor.
Getir. Kime kızıyor?
Sana kızıyor yardım etmiyorsun diye şu an.
Yağ kızıyor. Evet, ne yapıyoruz? Ne kadar yağ döktük?
Vallahi ya işte göz kararı döktüm ya.
Göz kararı. Bizim her şeyimiz göz kararı arkadaşlar. Evet. Döküyoruz. Waffle. Waffle. Evet, ne yapıyoruz bunu şimdi? Bunu burada yağda.
Av elim yandı. Pişiriyoruz işte ya. Ne yapıyoruz?
Tamam. Çevireceğiz mi bunu?
Tabii çevireceksin. Sen istersen böyle ye. Ama çok yumuşak oldu. Ben bu kadar yumuşak olacağını tahmin etmedim. Ah, başardık.
Evet. Helal lan sana Yusuf ya.
Tamam. Ya yoğurtlu olduğu için büyük ihtimalle arkadaşlar.
Açsaydın ya.
Yoksa yoğurtlu da denerim ben sizin için. Problem yok. Evet. Cafer nereye gitti? Tabii ki aşağı indi. Bizi burada bıraktı. Değil mi oğluşum? Ben biraz tahin ve pekmez karışımından da kullanacağım. Yani güzel olacağını düşünüyorum. Sevmeyen katmayabilir. Evet.
Aşağı görmen lazım. Yani şöyle görmen lazım. Felaket. Felaket.
İnşallah be, görürüz bir gün.
Yalnız var ya, yolu bildiğim buz yapmış çocuklar. Ana ta yola kadar gitti. Ana. Vallahi yola düşüyordu.
Şunlardan sıkacaktım ama sıkmaktan vazgeçtim. Neden? Çünkü yeterince tatlı.
Buz gibi buz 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 gibi buz. Buz gibi buz. Babanın elleri buz. Elleri buz. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın.